Bak lan bu çıktı.
Oo, Olcay Şahan geldi.
Seninle tanıştık ya. Bir gün sonra kasa açtım, al bu çıktı.
Şaka yapıyorsun. Onunu satayım. Ne yapıyoruz şimdi bakalım?
Ya. Long koşuyorum o zaman.
Tamam, geliyorum o zaman ben. Bir tane flash aldım sana. Özel. Ee, the best flash in the game. Atıyorum.
Amına
Best Flash World.
Full kör, full. Öldük galiba. Gelemiyoruz.
Ya.
Geldik. Sol. Koruru.
Short olmuş olabilir biri.
Olmuş olabilir mi? Tamam. Long'a dikkat edin.
Long'a da dikkat edin.
Long bakıyorum. Long öldü.
Öldü.
Short var bir tane büyük ihtimalle. Tamam. Çok iyi. Hiç sıkıntı yok.
ay ananı.
Hiç problem değil.
Sıkıntı var galiba biraz.
Adamın hiçbir şeyden haberi yok.
<laughs>
Ama A K'miz var. İki tane bomba geliyor longa. Flash'ım yok.
Flash'ım var. Flash'ım attım.
İki tane mid var.
İki tane long var.
Bak bir tane de attım. Koş.
Yak.
Oğlum sağ Çok iyi lan.
Bunlar kime piklediklerini bilmiyorlar herhalde.
Adam iki eldir aynı yerde bekliyor.
Hiç sorma ya. Az önce de orada değil miydi harbiden? Bir tane A K'm var sanki, bak attım oraya.
Ne diyorsun ya sen?
A K'yi al oradan.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.